Arkadaşlar bugün sizlere şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Ama ilk önce yazmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz Google Chrome'a. Bunun için indirmeniz gerekiyor. Ben indirdi herhalde. Bakacağım. Buna arkadaşlar Google Chrome'a girmeniz gerekiyor. Yoksa olmaz.
Google Chrome indir. İndir.org tarafından.
Bismillah. Arkadaşlar bir anda o şekilde diyor. Ben anlamadım. Gitti. Kusura bakmayın. Buralarda bir yerlerde mi? Şu an burada Chrome. Google Chrome burada arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken şeyler çok basit. Hemen direkt giriyorsunuz. Tamam mı? Nem. Kardeşim. Arkadaşlar giriyorsunuz Google Chrome'a, tamam mı? Sonra bakın. Bunu yazacaksınız. Your CPM yazacaksınız arkadaşlar. Sonra bakın en üstteki bakın buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Sonra bu videoyu tıkladığınızda arkadaşlar şöyle bir şey karşılayacak sizi. Sonra car parking'e girip bakacağız. Bakın. Şimdi
Com.tr'den üyelerine müthiş. İlk defa Amazon Prime'a üye ol. İlk 3 ay
niye öyle oldu arkadaşlar? Kastı bir an.
boyunca alışveriş yap. Her ay Prime ücreti tutarında Amazon Prime ücretin bizden olsun.
Kasmamış.
Hemen Amazon Prime üyesi ol.
Hemen buradan videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar yorumlara giriyorsunuz. Tamam mı? Sonra buradakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu kopyalayacaksınız arkadaşlar. Ben kopyaladığım için. İsterseniz şu en üstteki kareyi kopyalamayın. Çünkü o sonra hepsini kopyalıyor. Olmuyor arkadaşlar. Hani o da resmi kopyala. Sort. Kopyaladık resmi arkadaşlar. Tamam.
Niye kardeşim? Niye? Boş boşuna mı kopyaladık? Bunları nereden kopyalayacağınız diye soracak olursanız hemen gelin göstereyim. Bakın arkadaşlar, geliyorsunuz, tamam mı? Bunu kapatır mısın Allah aşkına? Heh. Geliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Geliyorsunuz, bakın şu uygulama, bakın. Uygulamamız bu. Yorumlarda bırakacağım ismini arkadaşlar bu uygulamanın. Bakın. Burada istediğiniz yazıyı kopyalayabiliyorsunuz. Yani bakın size şöyle demek istiyorum. Mesela bakın mesela diyelim Muhammed Çetin, mesela benim ismim değil ama bakın mesela, bakın direkt kopyalıyor. Hani üstüne basılı tutacaksınız elinizi. Bakın bu şekilde hani kullanın diyorum ama bu Car Parking'de geçerli değil maalesef. O yüzden bence Car Parking'de denemeyin ama bu geçerli. Hani bu geçerli. Durup Muhammed Çetin yazmayacağım. Bakın arkadaşlar şu geçerli. Şu geçerli Car Parking'de. Car Parking'de bakın şu yazı geçerli. Hangi yazı desem size arkadaşlar. Nerede? Nerede o yazı? Bakın ben şu yazıyı kopyaladım. Yeni güncelleme gelmişti. Arkadaşlar hani şu an hiçbir fikrim yok. Hani bir yazı yazma. Bakın böyle yazılar çıkacak karşınıza. Hani bir sürü yazı çıkacak. Bakın arkadaşlar bakın. Bazı yazılar geçerli aslında. Bakın. Kesin şu geçerlidir. Çünkü ben bir keresinde denedim, oldu arkadaşlar. Hemen buraya Muhammed yazıyoruz arkadaşlar. Muhammed Can yazıyoruz. Sonra bunu kopyalıyoruz. Sonra bakın arkadaşlar bunu nasıl şey yapabilirsiniz? Size bütün her şeyi göstereceğim. Uygulamadır artık nedir? Onları göstereceğim. Ben de bilmiyordum. İlk defa keşfettim. İlk defa değil de hani kaç ben bu uygulamayı keşfetmiştim.
Birisinden gördüm. Sonra işte bu şekilde bir uygulama fark ettim. O teker kolu buradaymış. Öyle söylüyorlardı. Ama ben uğraşmadım, gittim, araştırdım ve o sonuçlar karşıma çıktı. İşte gösterdiğim sonuçlar. Bakın, bunu da nasıl sabitleyebiliriz?